Mutfağımdan herkese selam. Ben Elif. Bugün sizlerle fırınsız, çatlama riski olmayan porsiyonluk cheesecake tarifi vereceğim. 1,5 paket Burçak bisküviyi böyle un kıvamı alana kadar rondodan geçirdim. Üzerine erittiğim 80 gram tereyağını ilave ediyorum. İyice birbiriyle buluşana kadar karıştıracağım. Bütün kek kalıplarına eşit olacak şekilde Burçak tereyağı karışımımı ekliyorum. Tabanları düz olacak şekilde bir bardak yardımıyla iyice bastırdıktan sonra kremamı hazırlayana kadar buzdolabına kaldıracağım. Kremam için 1 litre sütümü tencereme ekliyorum. Sütümün üzerine 1,5 çay bardağı irmiğimi ilave ediyorum. 1 çay bardağı şekerimi ilave ediyorum. Şekerinin az geleceğini düşündüğüm için biraz daha ilave ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra ocağın altını açacağım. Topak topak olmaması için önceden iyice karıştırmış olmamız gerekiyor. Kremam kıvam aldıktan sonra bir paket şekerli vanilyamı ilave edip bir dakika daha karıştırıp ocağın altını kapatacağım. Burçak tereyağı karışımım gayet sert bir kıvam almış buzdolabında beklettiğimiz için. Hazırladığımız irmikli muhallebiyi hepsine eşit olacak şekilde bölüştürüyorum. Bu aşamayı çekmedim çünkü ben hazır çikolatalı sos paketi kullandım. Siz dilerseniz kremayı ısıtıp çikolata içinde eritip ekleyebilirsiniz. İstediğiniz ganajı hazırlayabilirsiniz.
Üzerini süslemesinde ben beyaz çikolata erittim benmari usulü. Bu şekilde süslüyorum. Siz böyle köşesine Hindistan cevizi de bırakabilirsiniz. Normal ceviz de bırakabilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenip yorum atmayı unutmayın. Sağlıklı günler.